Tatil sezonunu açan şarkıcı İrem Derici, sosyal medya hesabından peş peş bikinili pozlarını paylaşarak adından söz ettirmeye devam ediyor. Bir süredir dans eğitimleri alan Derici, performansını sergilediği anları da takipçilerinin beğenisine sundu. Bikinisiyle dans etti. Instagram'da yedi virgül üç milyon takipçisi bulunan Derici, bikiniliyle kamera karşısına geçerek Edis'in Martılar şarkısında dans etti. Şarkıcının Koy Ver Gitsin Bronot'uyla paylaştığı dans videosu on binlerce beğeni alırken Edis'ten de yorum gecikmedi. Edis'ten alev emojili yorum. Derici'nin dans performansı karşısında sessiz kalamayan Edis, alev emojisi koydu. Derici ise Edis'e seni seviyorum diyerek karşılık verdi. Tatilden kareler paylaştı. Derici dans performansından önce de Bozalım Ezber Notu'yla peş peşe bikinili ve tatil pozlarını paylaştı. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test, v.